Buyur beyim.
Dilan'ı gördün mü?
Vallahi en son bahçede gördüydüm.
Ne zaman?
Akşam üzeri gibiydi.
Sonra?
Sonra bir daha görmedim.
Evi ateşe verseler ruhunuz duymayacak.
Bak şansını zorlama. Çık dedim.
Neredesin?
Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu?
Üş, üşüyorum.
Kahya! Aç kapıyı.
Ne olmuş beyim? Nesi varmış?
Kimseye tek kelime etmeyeceksin. Ben sonra hesaplaşacağım onlarla.
Baş üstüne.
Çift yastık koydum Seyit.
Sağ ol hanım. İyi etmişsin.
Su da ister misin başucuna?
Yok ya, gerek yok. E sen de gel otur artık, çok yoruldum.
Ay, çok şükür eve döndün ya sağ salim.
E bir şeyim yoktu ki benim. E siz abarttınız.
Zümrütçük nerede ya? Gelse de bir çay koysa vallahi canım çekti ha.
İşleri varmış, gelir birazdan. Asıl Cevdet nerede kaldı?
Açık eczane aramaya gitti. Siz merak etmeyin dedi.
Hanım be. Bir çay olsa iyi gider vallahi.
Oy koyarım ben şimdi evimin direği.
Bunların bu saatte ne işi var burada ya?
Kan davasını bitirmek için kız almış. Olur işler değil bunlar. Korkaklık bir yerde. Zaten kimse sindirememiş içine. Baran Ağa'nın amcası, kardeşi hepsi teyakkuzda. Kıza konağı mezar edeceklermiş. Ölmekten beter edeceklermiş. Öyle konuşuyorlarmış.
Dilan'a bir şey mi oldu yoksa?
Geçmiş olsun Baran Bey. Eşiniz şiddet derecede üşütmüş. Neyse ki zamanında geldiniz. Her ihtimale karşı beyin M R'ı çekeceğiz. Aklımıza hiçbir şüphe kalmasın.
Anlıyorum.
Yalnız bu arada eşinizin el ve avuç bölgelerinde ikinci derece yanıklar mevcut.
Evde ufak bir kaza oldu.
Geçmiş olsun.
Diri diri yakmışlar lan kardeşimi. Alçaklar. Hainler.
Bunun hesabını soracağım lan sizden. Kardeşime çektirdiğiniz eziyetin bedelini ödeyeceksiniz. Bırak lan! Bırak! Bıraksana oğlum. Kardeşim içeride benim lan, bırak! Bırak! Bıraksana oğlum. Bırak oğlum, bırak, bırak. Ne yaptın lan kardeşime? Ne yaptın lan kardeşime? Dilan! Ya bırak! Bırak oğlum, bırak, bırak. Bırak! Ne yaptın kardeşime ya? Ne yaptın kardeşime Dilan? Kardeşim! Çıkarın şunu. Bırak! Dilan! Dilan!
Odaya kimse yaklaşmayacak.
Baş üstüne Baran Bey.
Buyur hanım ağa.
Baran, neredesin oğlum? Meraktayız.
Hastanedeyim.
Hastane mi? Hayırdır?
Dilan'ı getirdim.
Buldun demek. Neredeymiş?
Depoda.
Depo mu? Ne işi var depoda?
Şu an kapatmam lazım, sonra konuşuruz.
Kanlımızın kızını hastaneye götürmek de ne demek? Bunu da mı görecektik?
İnanamıyorum gerçekten. Acıyor mu o kıza bir de?
Abim bu kıza aşık olmazsa iyidir.
Daha neler ya? Olmaz öyle şey.
Dün kanlımızın kızını eve gelin getiren yarın da aşık olur. Ama fazla uzun sürmez o aşk. İcabına bakılır.
Aşiret ağasına saygısızlık, emrine itaatsizlik, dik başlılık. Sana mı düştü küçük bey?
Lütfen kızmayın hanım anne. Öfkeden. Ne dediğini bilemedi. Değil mi Cihan?
Bunları bir daha duymayayım. Haddini bileceksin. Birinin icabına bakılacaksa abim bakar. Hadi şimdi odana.
Neyse borcumuzu ödeyeceğiz.
Zaten ödeyeceksin.
Nasıl zorbalık ya? Çekil önümden.
Şansını zorlama.
Korkma abi. Ben iyiyim. Üzülme. Ba- baba.
Hastamızı sıcak tutacak kıyafetler getirirsek çok iyi olur. Geçmiş olsun.
Eşkıya mısınız lan siz? Nesiniz lan? Kimsiniz siz? Hesabını vereceksiniz bunların.
Hayırdır birader, iyi misin?
Sen kimsin ya?
Baran'ın amca olayım.
Ne istiyorsun?
Ya yardım etmek fena tartakladılar, gördüm az önce.
İstemez. İyiyim ben.
Bak biz Baran'a çok dil döktük bu kan davasından vazgeç diye. Ama hiddetine yenik düştü. Olan da senin bacın oldu. Bu devirde böyle bir şeyin yaşanıyor olması hepimizi kahrediyor. Bak bir şeye ihtiyacın olursa söyle, tamam mı?
Sağ ol. Biz başımızın çaresine bakarız.
Öyle olsun. Öyle olsun.
Dayan kardeşim, dayan. Abin seni kurtarmaya geliyor.
Efendim.
Nerede kaldın oğlum, gelmiyor musun?
Hastanedeyim hala.
Bütün gece orada mı kalacaksın?
Evet. Hadi iyi geceler.
Başında mıymış hala?
Yok, başında kalmayacakmış. Bir ihtiyacı olursa diye. Kocası nihayetinde.
Gelmeyecek mi peki?
Geç gelecekmiş.
O kız bu kadar umursadığını bilmiyordum.
Umursadığından değil kızım. El alemin ağzına laf vermemek için. Baran Ağa karısını hastane köşelerinde bıraktı demesinler diye. Millet konuşur.
Ben müsaadenizle yatmaya gidiyorum. İyi geceler size.
İyi geceler kızım.
Su. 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 Su.
Zümrüt. Kardeşim. Elimi bırakma Zümrüt.
Aileni unutacaksın demiştim.
Sen aileni unutabilir misin? Asla. Asla unutmayacağım ailemi.